Seni çok özledim. Çıkmıyorsun aklımdan. Bu kadar dayanabildim. Unutamadım seni. Aklımdan çıkmıyorsun.
Hatırlıyor musun aradın o gece beni? Açıyorum kalbimi tekrar gir diye haykırmayacağım sana bil. İçimdeki sevgiyi katlettin. Hatırlıyor musun aradın o gece beni? Açıyorum kalbimi tekrar gir diye haykırmayacağım sana bil. İçimdeki sevgiyi katlettin. Ne kadar acımasız bir yaratığa dönüştün ki, bir çırpıda silip attım bu her şeyimi. Ne kadar umrunda sanıyorum hislerimi. Değil fakat yine de ne bunu hissederim. Yaktım kartları zaten, siktir et, hepsi de ayrı bir dert. Bıktım belki de çoktan nefret ederken sevmekten hepten. Kendime verdiğim sözlerden sıkıldım artık, biri ben kaldı. Yaktım kartları, dönsün şansım, ben kadar isterken geri kaldım. Ah, sıkıldım artık kendimden bile nefret ederken ben. Çevreme karşı bir değişik takıldım, öyleyim halen ya. Değiştiremezsin tekrar beni, kendinden kurtardın. Yapman gereken her şey bu kadarmış, benden bu kadar derken şakaydı sandım, değilmiş ha. Bilmiyorum ne kadar kırıldım inan. Hayatımın sorunu budur bak anca ziyan. Yoksa atarım kendimi bak bir uçurumdan. Kanatlarım kırılır daha da duramam inan. Siktir ettim artık yine dayanamam. Ayakta da duramam ki ben bu aralar. Kafamın estiği yere gidiyorum inan. Yanımda olmana ihtiyacım yok ki daha. Hatırlıyor musun aradın o gece beni? Açıyorum kalbimi tekrar gir diye haykırmayacağım sana bil. İçimdeki sevgiyi katlettin. Hatırlıyor musun aradın o gece beni? Açıyorum kalbimi tekrar gir diye haykırmayacağım sana bil. İçimdeki sevgiyi katlettin. Hatırlıyor musun aradın o gece beni? Açıyorum kalbimi tekrar gir diye haykırmayacağım sana bil. İçimdeki sevgiyi katlettin.